Neslihan ve Altay, İhsan Hoca ile birlikte makinist tarafından tuzağa düşürülür. Asansör makinistin kontrolündeyken Altay, kurtuluş yolu bulmak için büyük riskler alır. Korkut ona ve Hamdi'ye kurulan tuzağın peşini bırakmaz. Bunun arkasında olanlara cezasını vermekte kararlıdır ama onu farklı zorluklar beklemektedir. Altay, üvey abisi Tufan ile karşı karşıya gelirken Neslihan da İrfan Hoca'nın Albay Nazım'ı tanıdığını öğrenmiştir. İkisi de farkında olmasalar da geçmişleriyle karşı karşıya geleceklerdir. Ama ne olursa olsun kraliçenin onlara bu yolda engel olmasına izin vermeyeceklerdir. Teşkilat yüz yirmi dördüncü bölümüyle pazar günü sekizde T R T bir ekranlarında.